Doğru da o faz 1'de dediğimiz sağlık çalışanları ve 65 yaş üzeri aşılanmaya başlanıyor. Yani şu an problem Brezilya'nın faz 3 çalışması sonuçlarını açıklamaması. Gecikme nedeni tamamen bu yönde. O da yarın resmi olarak açıklanıyor ama dün gece %95 olduğuna dair bir takım gazete haberleri çıktı. Bu yüksek bir oran. Tabii Türkiye'de muhtemelen ocağın başında faz 3 çalışmasını açıklayacak. Bu da bizim için aslında ayrı bir öneme sahip. Türkiye'deki verileri almamız. Şu an 10 bine yakın bir Çin çalışmasına katılan gönüllü mevcut Türkiye'de. Bunların sonuçları bizim için önemli olacak ama yarın Brezilya'nın sonuçlarını açıkçası bekliyoruz. Ondan sonra da Türkiye'ye giriş yapılacak.
Evet. Peki hocam bu işte mutasyon bu şekilde gelişirse ikinci bir virüs olarak tanımlanabilir şeklinde açıklamalar da okuyoruz sabahtan beri. Bu mutasyon gerçekten gerçekleşirse biz işte Covid-19 değil de artık atıyorum yani Covid-20 diye mi adlandıracağız? Yoksa Covid-19'un farklı bir versiyonu mu? O artık hani değişme meselesi ne hocam tam olarak?
Şöyle yine son sorudan başlıyorum. Bu Covid-19 anası diyelim.
Tabii.
Bu Covid-20-21 diye olmayacak.
Hı hı. Evet.
Covid-19'un alt tipleri zaten bu İngiltere'de hani Covid-19 dedi ama başına da hani 0-1 aralığı da ekledi, yani 20 0-1'i de ekledi yani. Bir alt tipini oluşturdu. Ocak'ta da mutasyona uğradığında 0-0-1 konulabilir ama ana Covid-19 o.